Böldüm. Merhaba arkadaşlar. Bu evde kaldığımız dönemde e, evde neler yapabiliriz diye birçok video izlemişsinizdir. Biz de e,
Anlat bakalım.
Anlat Bakalım oyununda karşınızdayız. Aslında <laughs> tamamen doğaçlama olacak. Biz de bilmiyoruz ne çıkar. İzleyelim, görelim.
Aynen. Şimdi dakika tutacak mıyız?
Bir dakika mı, iki dakika mı? Bir dakika.
İki dakika tutalım.
Bir dakika daha ideal. Kartlar az.
Tamam. Anlat bakalım da zaten ilk e, harfi anlatmaya çalışacağız. Bunları kullanmadan e, başlayacağız.
Harfi değil, kelime.
Kelimeyi, aynen. Kelimeyi kullanmadan başlayacağız. Hadi bakalım.
Herkes biliyordu zaten.
Ha? Olsun, ben heyecanlıyım
Takip eden yok, kameraya doğru çek. <laughs> Oradan bakar.
İnan güvenmiyor musun bana yani?
Başlatıyorum.
Evet. Şey, e, havlar.
Dur. Bu arada neyden başlıyoruz? Hangi harften?
A harf, A'dan başlıyoruz.
A harfinden. Tamam.
Havlar.
Köpek.
Onun bir cinsi.
Pitbull.
Yuh yani. Sizin iş yerinizdeki e, bölümleri sayar mısın bana?
Ne bölümlerini?
E, işe aldıkları, alınan kişiler.
İnsan kaynakları. İş alım yok mu onun?
Tamam. Ben işe nasıl gidiyorum?
İş demişsin sen buna.
İş demişim. Ben işe nasıl gidiyorum?
Otomobil.
Başka?
<laughs> Vasıta.
<laughs> Bırak, bilerek yapıyorsun. Başka nereye gidiyorum ben?
Arabayla.
Arabayla.
Otomobil arabayla.
Ha, arabayı neyle çalıştırıyorum?
Kontak. Anahtar.
Kontak, doğru buldum. Ee, neyle du- duyuyorum? Duymak kullandım.
Kulak.
Ee, ben nasıl biriyim?
İyi biri. İyi huylu.
Başka ne derler?
Sevecen.
Başka ne derler? Nasıl bir...
Yardımsever.
İyi dedin. İyi.
İyi kalpli.
İyi. Bir de çeşitlendir onu.
Kötü.
İyi. İyi niyetli aşkım. Çok sağ ol bebeğim. Çok sağ ol.
Tamam, süren bitti.
Tamam.
Şunları bir karıştıralım bence.
Hayır, karıştırma.
Bir altı alıyorum.
Tamam.
Bir dakika ya. Başla. Ee, Balat'a gittiğimizde dükkan vardı bir tane, seni çok sevdiğin ama ben çok fazla kalmak istememiştim. Böyle bir şeyleri ee, para karşılığında ne yapıyorlardı?
Açık arttırma.
Heh, aynen.
Yalan oldu, gidecektik. Yine. Gidemedik.
Ee, şimdi hani evlenmeden önce böyle
Çok geziyorduk.
yok kaynalar gelinleri nereye götürürler?
<laughs> Hamama.
Hani hamamda neler vardır böyle ee,
Ben gidemedim gerçi ama. Teller. Kese.
ha, te, kese keseler.
Keselemek.
Şiirleri biz ne yaparız genelde birilerine okumak için ya da etkilemek için?
Önce ne yapmamız lazım?
Kendimiz okumamız <laughs> lazım.
Okurken ne yapmamız lazım sonra kağıda bakmamak için?
Pratik yapmamız lazım.
Kağıda bakma.
Ezberlemek lazım.
Aynen. E, La Casa de Papel
Tamam, söyle kızı Tefer. Evet.
dizisinde böyle arkadan seslendirme yapan kızının, hayır.
Evet. Profesör.
E, olayların devam ettiği sürede hani
Tokyo. Ha, tamam. Ben de.
bunu çevirebiliriz. Görmüş olabilir. <clears throat> Başlatıyorum.
Evet. Biz e, bir ayakkabı firmasına gitmiştik. Orada bir test yapmıştık. Bir yere çıkmıştık.
Aynen.
E, ne yapmıştık orada? Heh.
Ayaklarımızın ne tür olduğuna baktık.
Tamam. Ayağımızın altı taban.
Taban.
E,
Düz taban.
heh.
<laughs>
<laughs> Oha. Heh. La Casa de Papel miydi? Neydi o işte ya? Söyleyemiyorum. Orada e, atıyorum bazı kişiler e, ne yapıyordu? E, birilerini serbest bırakıyordu.
Özgürlüğüne kavuşturuyorlar.
Onlar neydi?
Reyni.
Rehin. E, rehin, rehin cepte bir cepte rehin. Rehini ne yapıyorlardı? Karşı tarafa veriyor. Ne veriyordu?
Salıveriyorlar. Yani.
Rehin bir olayı vermek.
Vermek.
Evet, çok iyi. E, peki e, o şeydi. Profesörün şu anki şeydi neydi o ya?
Ne? O.
Hırsızlara karıştı ya, neydi o? Ma. Kadın ismi neydi? Lizbon. Heh. Lizbon ne ölçüyor, ne bakıyordu profesörün e, ulaşmak için? Neleri takip ediyordu?
Süre bitti ya.
Tamam olsun.
Hatırlamıyorum.
Neyi takip ediyordu?
İzni.
İzni. Onlar ne oluyor aslında?
Kanıt.
İpucu.
Tamam, kanıt işte.
İpucu yazıyor orada. Kanıt değil.
Başlatıyorum.
Aynen.
Damatlara içirilir o özel günde. Yüzük takmadan önce.
Rakı.
Aileler bir aradayken <laughs> rakı içiyorlar.
<laughs> Yılmaz. Ay dolaplara takılmadan önce kahve kahve.
Ha, kahvenin dibi nedir? Ne?
Telve.
Ha. Bu e, hamburgerde köftenin üzerine dökülen soslardan biri ama acı bir tadı var.
Hardal.
Hatta biz gittiğimiz zaman hep bir şey sosu gibisine
Ranch sos değil. Acı sos.
böyle e, şey tadı veriyor.
Senin sevdiğin tost neydi? Barbekü.
Heh, barbekü. Kimyayla alakalı bilemezsin.
Aşk olsun.
Ee, tatlının zıttı.
<laughs> Kafam karıştı. Acı.
Geç bunu. Ee, neyse. Ben onu gördüm.
Benimkiler niye az o kadar ya?
Onu gördüm. Bak.
Tamam. Evet. E, Luna Park'a gittiğimiz zaman gondola biniyoruz değil mi? Ne oluyoruz biz orada?
Hı.
Binince böyle.
Sallanıyoruz.
Ona ne derler aslında?
Eğleniyoruz.
Bizim karşımızda ne var şu an?
İnşaat.
Tam karşımızda. İnşaat kapattı önümüzü. Ne göremiyoruz biz?
Manzara.
Ne manzaramız?
Deniz.
Deniz. Denizde ne vardır? Denizlerde ne vardır?
Gemi.
Gemi. Gemi ne olur?
Güzel.
Böyle e, çok sallanınca ne olur?
He. Alabo.
Teşekkür ederim. Geçtik onu. Onu da geçtik. Onu da geçtik. Ha, dışarıda ne var?
Ay.
Ay. Bayrağımızda da var.
Hilal.
Ha, teşekkür ederim. Ee, toplama çıkartma işlemi hangi ders? Hangi ders?
Matematik.
Matematik. Orada bir tane... Of. Bunu anlatamam ya.
Köklü sayılar.
Köklü bir şey. Bir şey bir...
Üst sayı. Rasyonel sayı.
O çok farklı bir şey. Dik açılarla ilgili bu.
Ee, hipotenüs.
Bunu anlatırsam var ya. E,
Tanjant. Kotanjant.
yok hipotenüs.
Ko
Bunu anlatamam ya. Bir şey söyleyeyim mi? Bunu anlatsaydım çok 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 kendimi çok tebrik ederdim.
Kosinüs.
Sinüs. Kosinüs sinüs diyecektin işte.
Tanjant kotanjant dedin.
O çok zorunu söyledin sen. Bak.
Tamam, onun daha basitleri. Ta, sinüs bölü kosinüs tanjant. Kosinüs bölü sinüs kotanjant olması lazım.
Ben onu unuttum.
Yanlış hatırlamıyorum. Bunu gördün mü? Bunu gördüm.
Görmedim. Gerçekten görmedim. Görmüyorum.
Ee, bir şey alırken ne yaparız?
Eşinizi kredi kartından alırız.
Hayır. Ee, sarı mı kırmızı mı mesela? Kırmızıyı aldım. Ne yapmış oldum?
Karar verdim.
Karar verdin. Aynı zamanda ne yaptım?
Aldım.
Daha karar verdim. Kasaya gitmeden ne yapmış oldum? Bunu değil de diğerine
Tercih ettim.
tam tercih etmenin basit bir dili var, kelimesi var. Nedir?
Yes.
Biz ee, hayvanları veya ee, hayvanları veya neyse bunu geçelim. Evlerimizde daha çok iş yerlerinde balıkların konduğu kap.
Akvaryum.
Heh, ona benzeyen ee, vücudumuzda diğeri.
Fanus. Al yuvar. Ak yuvar.
Aynen.
Alayım dostum.
Gördüm.
Görsen zaten ama anlatamam ki. Anlatamam çünkü ne?
Başlattım.
Permasan.
Başlattım.
Ya, ya, yangın yandı. Sonra ne kaldı geriye?
Kül.
Kül. Bas.
<laughs> Kül bastım.
<laughs> Bir dakika pardon.
Uf. Evet, takım elbiselerin markalarını sayıyoruz. Alayım. Damat.
Kıylı.
Kıylı. Tamam. Geçen de e, babalara aldığımız e, gömlekler.
Süvari.
Yavrum benim. Beşiktaş.
Galatasaray.
Beşiktaş'ın anneminde ya da Beşiktaş.
Kartal.
Evet. E, Darıca'da ne var?
Hayvanat bahçesi.
Aslında onu o hayvanat bahçesi değil mi? E, pek, e, pek onlara ne diyorlar? Bir değişik bir yap- yabancı bir ismi var. Sonu park mesela.
Cüre, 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 Jurassic Park.
Jurassic Park. Evet dostum.
Ama park yok mu?
Yok yok park yok. Vallahi yok. Yok park.
Tamam. Park adında var.
Ay, olsun bir şey olmaz. <laughs> Ondan.
<laughs> Adında var zaten.
En azından Jurassic Park'ı seyrettirdim sana.
Adında var. Bunu bu defa. Adı zaten park.
Evet, mantıklı. Görmedim ya.
Daha çok Amerika filmlerinde karşımıza çıkan böyle e, yabani ve e, bir böyle şey eyalet. Eyalet değil de neyse. Program sunan ünlülerden bahsedebilir misin? Hatırlar mısın?
Burcu Esmersoy.
Daha eski böyle akşam erkek.
Erkek mi kadın mı? Beyaz Öztürk.
Beyazıt Öztürk değil de diğeri daha eski. Ya daha eski değil de daha fazla böyle artı on sekiz takılan.
Ha, Okan Bayülgen. <laughs>
Ee, bizim oturduğumuz bina aslında bir e, nedir?
Site.
Site değil de daha doğrusu binanın binanın yapım aşamasına ne denir?
Sitede oturmuyor muyuz biz? İnşaat.
İnşaat. İnşaatın daha da öncesi aslında o bölge nedir?
Arsa. Neymiş?
Hafriyattır.
Oho, diyeceksin ki taşınacak falan diyeceksin yani.
Tamam, giriyoruz işte inşaatta. İnşaatı demeden taşınacak desem eşya dersin.
Aha.
Başladı.
Çok eski Yeşilçam filmlerinden insanları say bakayım bana. Ben bir dilenci.
Ferdi Tayfur.
<laughs> Çok iyiydi ya. Şey, Pendik'te var bu yer. Ee, piknik yaptığımızın hemen yanında. Böyle e, arabalar geçiyor oradan. Vum vum.
Formula bir.
Aa koçum benim.
Araba yok mu?
Evet. Araba yok ki orada. Otomobil.
Otomobil var işte.
Araba değil ki otomobil.
<laughs> Aynı.
Hayır. Hayır araba değil.
Aynı.
Hayır araba değil.
Aynı.
Ee, kardeşimin arkadaşı hangi bölümü okuyor?
Hangi arkadaş?
<laughs> Yapma bunu.
<laughs> Hangi arkadaş?
Söyler misin hangi? İşte bir arkadaşı var.
Birçok arkadaş var şimdi. Hangi arkadaş?
Yakın bir arkadaşı.
Kız arkadaş mı erkek arkadaş mı?
Burak sen bak şu an süreyi uyguluyor. Bunu sen çözersin. Pa- pas yaparım sana oyunlar.
Sevgilisi mi?
Hayır.
Geçiyoruz bunu. Bitti oğlum sen. <laughs> Evet, gördüm.
Zaten sevgiliyle alakalıymış. İnsanlar e, son güne ulaştığı zaman ne olurlar?
Ölüm.
Heh. Ölümü kendi elinden olmazsa, başkası tarafından gerçekleşirse, aynen.
Cinayet.
Senin memleketinin oyna...
Horon.
Oyun dedim ama.
Olsun yani, memleket horon.
Ee, benim gittiğim benim gittiğime inanmadığın ama heh, asker asker <laughs> askerlik bittikten sonra alınan belge.
Asker. Askere gittiğine hala inanamıyorum ama. Tezkere.
Belgeye söyledim dur.
Bak o belgeyi bir göreyim. En azından belki o zaman inanabilirim.
Ee, şimdi bir benim eski çalıştığım iş yeri aslında, neyse bunu hatırlamazsın. Şu an böyle dursam ne yapmış olurum?
Zamanı durdurdun. Dondun.
Zamanı durdurabilir miyiz artık?
Durdun. Dondun.
Durdum ya.
Sessiz. Ben nasıl bir insanım deseydi ben anlardım ya. <laughs> Çok da sessiz değildirsindir de işte.
Sessiz biriyim. Dışarıda öyle. Başla.
Ha, tamam. Ee, kuymak hangi tencerede olursa daha güzel olur aslında?
Ne bileyim ben geç. <laughs> Tava, çelik, alüminyum, kalay.
Ya hayır bilirsin. Çelik, çeliğin diğer şeyi. Trabzon'dan gidiyoruz alıyoruz da gramlı veriyorlar onları.
Kalay dedim.
Kalay işte. Aa doğru, ben de altındakini anlatmaya çalışıyorum.
S N simgesi olan element deseydim.
Yok canım yani.
Kimyacı,
Ben neyim? İş yerinde. İ- e, ikinci görevim ders olarak ne?
memur, müdür yardımcısı, öğretmen,
E, öğretmenim. Peki öğretmen derse girdiği zaman ilk ne yapar?
yoklama alır.
Çok iyi.
Yoklama alır ama yoklama kağıdı yazıyor.
Onu,
<laughs> Sen
onu demek istediğini ben bildiğim için öyle.
sen
Ha. İnsan böyle e, ne yapar?
ferahlar.
<laughs> Yok yani hemen. Yemek yedin, nereye iner o yemek?
Mide
Mideye iner. Mide eğer kötü olursa ne olur?
şişer.
Doktora gidersin, ne yapar mideye?
Ga gastro neydi? He, endoskopi.
Evet ama kabul edemiyoruz.
Geç. No, şey atalım. Bitirelim.
Bitirelim aynen.
Bunların saymasını sonraya bırakalım. Videoda fazla uzatmaya gerek yok. Şu günlerde zamanı biz böyle geçiriyoruz. Ee, zamanın değerini bilmek lazım. Artık Gerisi sende.
Yani zamanın değerini e, şu anki süreçte daha iyi anlayabiliyoruz bence. Herkes bu süreçten kendince bir şeyler çıkartacak. Kendince yeni yeni huylar edinecek, yeni yeni şeylerini öğrenecek. E, biz de günümüzü bu şekilde değerlendiriyoruz.
Bu arada karıştırdım.
İşte öyle bir şey yok.
Yeniliyordum ama biraz <laughs> eğri yapmış oldum.
<laughs> Biz de böyle değerlendiriyoruz.
İspatı yok.
E şimdi bu çektiğimiz ilk video. Tabii bunu ilk başta söylememiz gerekiyor ama şu an sonda söylüyoruz. Böyle değişik e, tarzda videolar çekerek sizin de desteğinizle beraber bunu çoğaltmak istiyoruz. E, daha yeni olduğum için e, çok fazla abonem yok ama siz alttan abone olabilirsiniz, e, beğenebilirsiniz ve videolarımızı izleyebilirsiniz.
Orada mı burada mı?
Teşekkür ederim. Hoşçakalın. Var mısın?
Az önce aslında daha uzun konuşmuştum ama <laughs>
<laughs> O çekmedi. Bu, bu ikinci kez, hatta üçüncü kez diyebiliriz.
o yüzden kısa tuttum.
Yani hızlı söyledi o yüzden.
Yine çekmemiş olabilirdi.
Direkt konuya direkt girdi yani.
<laughs>
Neyse hadi kapatıyoruz.
Burayı keseriz.
Keseriz. Bence kesmeyiz.
Heh, keseriz.
<laughs> Kesmeyiz. Bir de onları